Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar gece gece açıyorum. Arkadaşlar ben artık YouTube'a ara veriyorum. Arkadaşlar iki bin yirmi beşe girdiğimde artık orada videolar gelecek. Arkadaşlar ben yatıyorum. Saat dört olmasını bekledim. Arkadaşlar ben sessiz olayım. Annem yatıyor. O yüzden sessiz olayım. Arkadaşlar videonun devamı gelmezse abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben abimden olmayacağım YouTube'da. iki bin yirmi beşe girdiğimizde videolar gelecek. iki bin yirmi beşe girdiğimizde videolar gelecek. Arkadaşlar iki bin yirmi beşte görüşmek üzere. Arkadaşlar YouTube'a ara iki üç gün yayın gelecek zaten. Onları unutmuyorum. Ondan sonra da iki bin yirmi beşte görüşürüz. Arkadaşlar iki üç gün gelecek yayın çekeceğim, hani iki üç gün yayın, canlı yayın. O zaman görüşmek üzere. Arkadaşlar iki bin yirmi beşe girdiğimizde orada videolar sık sık gelecek. Arkadaşlar ben iki bin yirmi beşe bekleyeceğim. yirmi beşe girdiğimizde iki bin yirmi beşe az kalmış arkadaşlar. Ben kaçıncı aydayız? Arkadaşlar bakalım iki bin yirmi beşe. Hı. Hadi arkadaşlar. Buraları kapatalım. Kapat. Arkadaşlar iki bin yirmi beşe girdiğimizde zaten okula söyleyelim. iki bin yirmi beşe nasıl mı gireceğiz? iki, iki bin yirmi beşe nasıl mı gireceğiz? Kaç ay kaldı?
N T V kaynağına göre, iki bin yirmi beş yılını karşılayacağımız yeni yılın ilk günü otuz bir Aralık iki bin yirmi dört ü bir Ocak iki bin yirmi beşe bağlayan yılbaşı gecesi olacak.
Arkadaşlar bak bunu ata koyacağım.
Arkadaşlar iki bin yirmi beşteki videolar gelecek. Arkadaşlar iki bin yirmi dörde veda edene kadar. Dur. Arkadaşlar videoyu yine attım, izlersiniz. Buraya koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi iki bin yirmi beşte gelecek videolar. Arkadaşlar bir, bir videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar ben yatacağım. Hiç yatmadım. Arkadaşlar dediğim gibi iki üç gün yayın gelir. Ondan sonra da iki bin yirmi beşte görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi iki bin yirmi beşte gelecek videolar. Sizi öpüyorum. Sizi görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın.